Küçük Robot Robo ve Bilgi Yıldızları. Bir zamanlar gelecekten gelen ve keşfetmeyi çok seven küçük bir robot varmış. Adı Robo'ymuş. Robo, minik, parıldayan gözleri ve neşeli bir anteniyle çok sevimli bir robotmuş. Onun en büyük hayali, bilgi yıldızları denilen özel yıldızları bulmakmış. Bilgi yıldızlarının evrenin en gizli bilgilerini içerdiği söylenirmiş ve kim onları bulursa çok şey öğrenirmiş. Bir gün Robo bu yıldızları bulmak için yola çıkmaya karar vermiş. Yanında en iyi arkadaşı olan çok akıllı ve cesur bir minik robot kedi Zıpır varmış. İkisi birlikte yıldızlı gökyüzünde dolaşırken bilmedikleri bir gezegenin yanından geçmişler. Robo heyecanla, "Zıpır, buraya bakalım mı? Belki bilgi yıldızlarından biri bu gezegende olabilir," demiş. Gezegenin yüzeyine indiklerinde renkli kumlar, ışıldayan taşlar ve havada süzülen minik ışık küreleriyle karşılaşmışlar. Robo bu renkli dünyayı keşfetmeye başlamış. O sırada Zıpır bir şey fark etmiş. Renkli ışık küreleri onlara gülümseyen ve sorular soran minik robot dostlarmış. Robo ve Zıpır bu yeni robot dostların yanına gitmiş. "Minik robotlar, bilgi yıldızlarını mı arıyorsunuz?" diye sormuş. Robo heyecanla başını sallamış. "Evet, onları bulmak istiyoruz ama bu yıldızların neye benzediğini bile bilmiyoruz," demiş. Minik robotlar, "Bilgi yıldızları gökyüzündeki en parlak yıldızlardan biri. Ama onları bulmak için sadece güçlü bir anten değil, merak ve dostluk da gerekir," demiş. Robo ve Zıpır bu yeni dostlarının verdiği ipucuyla ilerlemeye devam etmiş. Yol boyunca yeni bilgiler öğrenmişler. Bazı taşların nasıl parladığını, renkli kumların neden yumuşacık olduğunu ve ışık kürelerinin içinde nasıl enerji dolduğunu keşfetmişler. Her yeni bilgi Robo'yu daha da heyecanlandırmış. Robo, bilgiyi paylaşarak öğrenmenin çok eğlenceli olduğunu fark etmiş. Sonunda gece olmuş ve gökyüzü yıldızlarla dolmuş. Robo ve Zıpır başlarını kaldırarak parlak yıldızlara bakmışlar. İşte o an minik robot dostları tekrar yanlarına gelmiş ve Robo'ya bir sır vermişler. Bilgi yıldızları yalnızca birbirine yardım eden, paylaşan ve birlikte çalışan dostların ışığında görünür. Robo ve Zıpır, dostluklarının onları bilgi yıldızlarına ulaştırabileceğini anlamışlar. Hep birlikte gökyüzüne doğru kollarını uzatmışlar ve en parlak yıldızlardan biri onların dostluğunun gücüyle yanıp sönmeye başlamış. Bilgi yıldızlarının sırrını çözmüşlerdi. Bilgiye ulaşmak için öğrenmeye açık, meraklı ve dostça bir kalbe sahip olmak gerekiyordu. Robo, o günden sonra yeni bilgiler edinmekten hiç vazgeçmemiş ve edindiği her bilgiyi dostlarıyla paylaşmaya devam etmiş.
Bilgi yıldızları artık onun kalbinde parlıyormuş ve her yeni keşifte yeniden ışıldıyormuş.